Evet arkadaşlar, bugün yeni bir okuldayız. Londra merkezinde harika bir okul. L S I'ye geldik. L S I'yi dolaşacağız. Okul yetkilisi Nina Hanım'dan okul hakkında bilgi alacağız. Görüyorsunuz burası dört katlı bir bina. Tam Londra'nın merkezinde hemen iki dakika uzaklıkta British Museum var. Yine Londra'nın merkezi olan Oxford Caddesi'ne yürüyerek buradan beş dakikada gidebiliyorsunuz. Metro istasyonu Goodge Street metro istasyonuna da yine yürüyerek iki dakika. Tam merkezde bulunan bir okul ama sakin bir caddesi üzerinde. Ee, bugün okulu dolaşacağız. Okulla ilgili görüntüler alacağız ve röportaj yapacağız. Hadi dolaşalım. Görüyorsunuz L S I'nin burada girişte bir dünya haritası yapmışlar ve dünya haritasında bulunduğu şubeleri, e, yapmışlar. Kanada'da, Amerika'da, Amerika'da iki yerde, Toronto'da yine iki yerde, Vancouver, Toronto'da, e, Boston, New York, e, San Francisco, San Diego, Fransa'da var, Malta'da var, İsviçre'de var. İngiltere'deki şubeler, Londra'da iki tane var, Hampstead ve Londra Merkez. Biz bugün Londra Merkez'e geldik. Aynı zamanda Avustralya'da ve Yeni Zelanda'da şubeleri var. Okul yetkilisi Nina Hanım'la görüşeceğiz birazdan ve röportajımızı yapacağız. Merhaba arkadaşlar, bugün Londra'dayız. Londra L S I okulu'ndayız. Okul Londra'nın merkezinde. Okul yetkilimizle birlikteyiz. Bugün okulu size tanıtacağız. Ee, can you introduce yourself, please? We are in L S I. Thank you so much for welcoming us, by the way.
Thank you for coming. Thank you for taking your time to visiting us. My name is Nina Alexeyeva, and I've been working at L S I for roughly six years. I'm helping with, uh, sales here.
Six years. Great. So Nina Hanım bize okulu tanıtacak. Kendisi burada altı seneden beri çalıştığından bahsetti. Thank you so much, Nina. So can you mention school, the building, how many students you have, how many classrooms, general information?
Absolutely. Uh, we are right now here at our, our L S I Central School, which located in, uh, close to Fitzrovia and next to British Museum. Uh, it's very central of the city, um, two minutes from Goodge Street Tube Station and close to Oxford Street and very popular area like Soho.
Hı hı. Area. Hı hı. Burası Londra merkezde hemen Goodge Street istasyonu var. Metro, metro istasyonu. Buraya iki dakika mesafede. Aynı zamanda Oxford Caddesi'ne çok yakın. Ee, tam merkezdeyiz lokasyon olarak. We are very lucky. We are in the center. Hı hı.
Yeah, uh, it's one of my favorite school, uh, in the whole company. Uh, we have fifteen classrooms here.
fifteen. Bu arada L S I, L S I, e, birçok şubeleri var. Londra'da iki tane. Brighton, Cambridge ve, e, Amerika, e, Yeni Zelanda, Malta gibi. Burası benim favori, e, okullarımdan bir tanesi diyor, branchlerden bir tanesi. Hı hı.
Um, our capacity is roughly hundred fifty students at the school.
How many classroom? Again, fifteen, on beş tane sınıfımız var ve kapasite olarak da yüz elli, yüz elli öğrenci kapasiteli bir okul.
fifteen, fifteen classrooms.
Uh-huh. So it is story. How many story? Your four story building?
We have four uh, floors.
Four floors, right?
Yes.
Yeah. Burası dört katlı bir bina arkadaşlar. Uh-huh. So what are the facilities of the building? Uh, I know they there is a lunch room. They can cook.
Yeah, we have lounge, uh, for students. We also have a nice hall area.
Hı hı.
Last week we watched football all together with students because of the World Cup.
Hı hı. Dört kat.
Uh, we are organizing, uh, a lot of students' activities, which are completely free for our students, and we're always asking them to come because it's a great way to, uh, work on their fluency and meet new friends and, uh, people.
Hı hı. Improve English, yeah. Okulun, e, binanın e, imkanlarından biraz bahsetmesinden rica ettim. E, me- e, hemen aşağıda zaten bir hol var. Burada geçen hafta hatta Dünya Kupası olduğu için şu an birlikte futbol maçı izlediklerinden bahsetti. Aynı zamanda öğrenciler burada e, evden getirdikleri yiyeceklerini saklayabilecekleri veyahut da mikrodalga var. E, öğle yemeklerini yiyebilecekleri güzel bir e, salon gibi yer var. Buzdolabı, mikrodalgaları, bundan bahsetti. Bu tarz sosyalleşme imkanları çok iyi. Çünkü pratik yapıp İngilizceyi ilerletme şansı veriyor. Sosyal aktiviteleri düzenli olarak yaptıklarını ve bunların da öğrenciler için ücretsiz olduğundan bahsetti. Hı hı. So let's talk about the courses. Which courses do you offer here?
So our three the most popular courses, it will be General twenty, Intensive twenty-four, and Intensive thirty. If we are starting with our the most popular General twenty, it will be twenty lessons a week from Monday to Friday, fifty minutes each, where you will be working on your general English, we will be working on your grammar, vocabulary, we'll be working on your fluency.
Hı hı. Hı
We're always, um, trying to push, uh, students to speak as quick as they could, because only through speaking you can finally start to use your language.
hı. Improve language. E, kurslardan biraz bahsetmesini istedim. L S I'nin hangi kursları sunduğundan. Ee, en popüler kurs tabii ki de genel İngilizce kursu. Haftada yirmi saat, yirmi dört ve otuz saat şeklinde yoğunlaştırılmış kurslar da var. Bu programlarda gramer, konuşma, yazma dersleri veriyorlar. Tabii ki konuşma çok önemli, pratik yapma çok önemli. Öğrencileri çoğunlukla konuşmaya teşvik ediyoruz diyor, konuşmaya zorluyoruz diyor. Çünkü konuştukça İngilizceniz ilerliyor. Hı hı.
Also, you can take a slightly more intensive course like Intensive twenty-four and Intensive thirty, means that you will be taking the same General, uh, twenty course in the morning and your specific lessons in the afternoon.
Hı hı.
So you can choose between, uh, academic English, fluency classes, or business English.
Also, twice a year we're running medical English and English in local courses.
English Law. Evet, bir, biraz önce de genel İngilizcenin yanında yoğun İngilizceden bahsetti. Yoğun İngilizce programları sabah genel İngilizce programını alıyorsunuz. Sabah değil programı dokuz on iki arasında. Sonrasında seçiyorsunuz İngilizcenizi eğer akademik alanda geliştirmek mi istiyorsunuz, yazma alanında mı geliştirmek istiyorsunuz, yoksa, e, akıcılığı konuşma alanında mı kendinizi ilerletmek istiyorsunuz? Bu seçtiğiniz alanlara göre öğleden sonra ekstra kurs alıyorsunuz. Yoğunlaştırılmış kursta haftada otuz saatlik bir program ama her bir saat aslında ders saati bu. Her bir ders saati elli dakikadan oluşuyor ve senede iki defa da medikal ve hukuk, yani tıp ve hukuk İngilizcesi, e, sunduklarından bahsetti. Can you mention a little bit, e, medical and the law? You say twice a week you open. Which twice a year.
Twice a year.
Yeah, senede iki defa.
Yeah, usually it's uh, winter, and uh, so we will be running it from January for maximum of eight weeks.
Heh.
So you can choose topics. You can join for all eight weeks, or you can choose exactly weeks when uh, you wanna join.
Hı hı.
And the second round of this course will be in July.
In July. Ee, ha-, Ocak'ta başlıyor, sekiz haftalık. sekiz haftalık programın müfredatı belli. Burada siz, e, dersleri seçebiliyorsunuz. sekiz haftaya katılabilirsiniz veyahut da dört haftalık, e, iki haftalık istediğiniz alandaki programa katılabilirsiniz. Diğeri de diğer roundda yazın açılıyor. O da, e, Temmuz'da başlıyor dedi. Yine, e, sekiz haftalık bir program. This is both same for, e, medical and the law courses, right?
Yes.
It, it is eight week, totally eight weeks.
Eight weeks in total.
sekiz haftalık kurslar. Hukuk İngilizcesi ve tıp İngilizcesi. Yazın ve kışın katılabiliyorsunuz. Yaz başlangıcı Temmuz ayında, kış başlangıcı Ocak ayında. Great. Of course, many students are keen to, uh, be registered in general English. They are more popular.
Of course. Yes.
So, which age group, uh, usually are coming?
I would say roughly our students' age between twenty and thirty, but obviously it could vary month by month, and we do have older students as well, as well as younger one, because in the summertime I would say that quite possible that you're going to have a seventeen uh, or eighteen years old student in your classroom, but roughly twenty, thirty years.
Evet, biraz da yaş grubundan bahsetmesini istedim. Genel İngilizce programları için haftada yirmi saatlik veyahut da yoğunlaştırılmış. Yaş grubu olarak yirmi ile genelde otuz yaş arasında oluyor ama tabii bu yaş, e, grupları, yaşlar, e, döneme göre değişiyor. Özellikle yazın on yedi on sekiz yaşında öğrenciler de geliyor veyahut da otuz yaş üstündeki öğrenciler genelde Eylül'den, yazdan sonra, ama genel ortalama olarak yirmi ile otuz yaş arasında diyebiliriz. Yeah. Hı hı. Uh, there are some students inquiries I'm receiving over thirty. So they are a little bit hesitating.
Well, that's not a problem at all.
Over thirty is not, it's, it's still young age.
We are welcoming students of all ages without any, um, age limits.
Yeah. Uh, yeah. Evet, Yani bana da e, çok soran oluyor. otuz yaşın üzerindeyim, acaba gelebilir miyim? E, programa katılabilir miyim diye. Aslında elli yaşında bile gelenler, fifty years old, even fifty years old students, e, elli yaşında bile e, ders alan öğrenciler var. Dolayısıyla yaş bir sınırlama değil. Burada aslında Türk öğrenciler için en büyük kısıtlama vize. Vizede ekonomik duruma bakıyorlar. Bununla ilgili zaten e, bir ayrı bir video yapacağım. E, onun dışında okul için okula gelip kaydolma veya ders almada yaş bir sınırlama değil arkadaşlar. Dediğim gibi ellinin üzerindeki kişiler dahi gelebiliyor. Do you offer fifty plus uh, age group uh, specific?
Sadly, we don't have any age-dedicated classes.
Yeah.
We do offer a Club forty, um, afternoon activities, but it's only will be activities for this age category, not classes.
Uh-huh. Okay. Not class. Bazı okullar elli yaşın üzerindeki katılımcılar veya öğrenciler için özel sınıf açıyorlar. Onu sordum, burada var mı diye. Burada yok dedi ama dedi aktiviteler için dedi o kırk yaş üzerindeki öğrencilerimiz için ayrı bir yeten bir aktivite programı düzenliyoruz ama bu sınıf değil, aktivite dedi. Sınıflar karışık oluyor. Very good. Okay. Now let's talk about accommodation.
Sure, we do offer residence accommodation and also homestays.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So for student experience, I obviously always recommend homestays, and we do have uh, some homestays we've been working for twenty years, and students always had a great experience, uh, staying with them.
Mm-hmm. Great. Uh-huh. Mm-hmm. Yes. Konaklamadan biraz bahsetmesini rica ettim. Yurt ve tabii ki aile yanı konaklaması var. Ama genel olarak dedi öğrencilerimizden aldığımız feedbackler, dönüşlerde aile yanı biraz daha e, iyi gibi duruyor dedi. Çünkü ailelerimizle dedi yirmi senenin üzerinde çalışıyoruz dedi. Dolayısıyla güvenilir aileler ve öğrencilere nasıl davranmaları gerektiğini de bildikleri için memnuniyeti yüksek olduğundan bahsetti. Yeah, I have forgotten to ask the nationality mixture here. Which nationalities do you uh, accept or uh, how about the percentage?
Yeah, it's a great question. Uh, we are working with students all around the world. Right now, we do have six percent of Turkish students. We mostly work with Europe right now. Also, we have a lot of students from Latin America, from Japan and Korea.
Okay. Korea.
So, yeah.
Yeah. Ee, hangi ülkelerden öğrenciler geldiğini sormayı unuttuğumu e, hatırlattım. Ee, öğrenci mixture'ı, yani hangi ülkelerden geldiklerini. Türkiye'den şu an yüzde altı dedi oran olarak okulumuzda. yüzde altı Türkiye öğrenci ama çoğunlukla Avrupa'dan geliyorlar ve Latin Amerika'dan ama Japonya'dan, Kore'den de çok fazla öğrenci alıyoruz dedi. Genel olarak aslında dünyanın her yerinden öğrenciler var. E, yılın bu döneminde de Türkiye'den yüzde altı gibi bir öğrenci popülasyonu. Öğrenci şu an yüz elli e, öğrenci var. Burada yüzde altı demek, yani yaklaşık dokuz öğrenci. I said six percent, you have right now one hundred fifty, uh, it's about nine, nine students here.
So, uh-huh. And uh, the social activities, what kind of social activities you?
Oh, we do have a lot. Uh, usually on Monday morning, our academic director again is placing a list of activities, uh, for the week.
Mm-hmm.
Usually we have roughly two or three activities. It's free for our students. So we're going to museums, we're going to see, um, interesting activities and exhibitions in London.
Mm-hmm.
Uh, we could go to, to a pub to socialize and, uh, to see how British people are spending their time.
Mm-hmm. Together, all together. Uh-huh. British people. Yes. E, sosyal aktivitelerden biraz bahsetmesini rica ettim. Her pazartesi sosyal aktivitelerle ilgilenen direktör e, yapılacak, o hafta yapılacak programı astığını bahsetti ve öğrenciler için bunların ücretsiz olduğundan bahsetti. Londra zaten çok hareketli ve güzel bir şehir. Gezilecek, görülecek, yapılacak bir sürü şey var. Birlikte e, gezi programları düzenlediklerinden veya publara gittiklerinden veyahut da mesela şu an Dünya Kupası e, maçları var. Dünya Kupası maçlarını birlikte izliyoruz e, dedi. Yani sosyal aktiviteler noktasında da aslında renkli bir okul. E, bu, bu çok önemli. Sosyal programlara katılmak çok önemli. İngilizceyi çünkü pratik yapıyorsunuz ve İngilizceyi konuşarak ilerletiyorsunuz. Social programs are very important, right? It's in class and outside class.
Absolutely. We're always pushing our students to go because it's only when you're starting using your language you really understand how to do that.
Mm-hmm. Understand, practice, yes. Ee, sosyal aktiviteler çok önemli. Sınıf içinde eğitim alıyorsunuz. Aldığınız eğitimi sınıf dışında kullanmanız gerekiyor. Bu şekilde programlarla e, sizin gibi İngilizcesini ilerletmek isteyen, sosyalleşmek isteyen açık arkadaşlarınızla sınıf içerisi arkadaşınız olabilir veyahut da okulun başka e, sınıflarında olan arkadaşlarınız olabilir. Bazen de şöyle oluyor. Aktiviteler, okullar, farklı okullardan öğrenciler de gelebiliyor. Dolayısıyla farklı okuldan arkadaşlıklar da kurabiliyorsunuz. Bu programlara katılmak çok önemli. Ee, özellikle bunları e, takip etmenizi tavsiye ederim. Yes. So we mentioned accommodation, social activities, and classroom, nationalities, and location. I think we cover uh, many things.
I think so. <laughs>
So why should they choose L S I? This is very general question, of course. What do you say?
I would say that L S I is a great school. We're always trying to welcome our students like a family member, and we're always here to give our hand if they do have any problems, if they need a bit of more time to adapt in a new country, because it's always a challenge, obviously.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
And all our students are our heroes because, Ron, you did a decision, uh, you decide to leave your country, you decide to go to another country, uh, learn a new language. It is difficult. We do understand it.
Yeah. Yes.
So, and we are here to help.
Yes, great. Neden L S I'yi seçmesi gerekiyor öğrencilerin ya da L S I'yi öne çıkaran şey nedir gibi klasik bir soru sordum. Burada L S I aslında aile e, şirketi. Buraya gelen öğrencilere de aslında aile üyemiz gibi davranıyoruz diyor. Ve herhangi bir sorun, sıkıntı yaşadıklarında sürekli yanlarındayız ve destek oluyoruz diyor. L S I'nin iyi bir okul, güzel bir okul olduğundan bahsetti.
Ve e, farklı bir ülkeden buraya gelip burada eğitim almanın kolay bir şey olmadığının da farkındayız diyor. Dolayısıyla her öğrenci bizim aslında bir nevi kahramanımız diyor. Çünkü bunu yapabilme cesareti gösterdikleri için. E, öncelikle takdir ediyoruz diyor. Dolayısıyla öğrencinin yanında ve onlarla bir aile üyesi gibi sürekli destek oluyoruz ve eğitimlerinde onlarla birlikte oluyoruz diyor. E, evet, çok güzel bir şekilde açıkladı bence de. E, buraya gelmek dediğiniz gibi e, bir cesaret isteyen bir şey, e, bir adım atmak e, gerekiyor. Bunu yapabilmek zaten büyük bir başarı. Buraya gelip eğitim aldığınızda da bambaşka noktalara doğru gideceksiniz zaten. Yes, that's, I, I totally agree with you because it requires courage and you take out your box, comfort zone and come here and study in other language, try to improve, you make new friends. It's great experience. Not only education, but also great experience.
Absolutely. Quite often it's life-changing decision and life-changing experience.
Yeah, life changing. Evet, evet. Aynı zamanda yaşam değiştiren bir e, karar olmuş oluyor. Thank you so much for welcoming us. E, evet arkadaşlar, videomuz e, görüntülerle de zaten e, zenginleştirdik okulu. Okulla ilgili görüntüleri de gördünüz. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, sorularınız olursa her zaman benimle iletişime geçebilirsiniz. YouTube kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın. Ee, Instagram'dan da iletişime geçebilirsiniz. WhatsApp bilgilerimi de paylaşıyorum sizle. Sorularınız için dediğim gibi e, çekinmeden sorularınızı sorabilirsiniz. Kayıt işlemleriyle ilgili de detaylı bilgilendirmeleri e, vereceğim. Evet arkadaşlar, okulla ilgili röportajımızı yaptık. Okulu dolaştık. L S I merkezde yer alıyor. L S I okuluna gelmek istiyorsanız ya da burayla ilgili bilgi almak istiyorsanız benimle her zaman iletişime geçebilirsiniz. Gelen öğrencilere bu şekilde bir çanta da veriyor L S I. Ee, bize de hediye ettiler. Okulla ilgili detaylı bilgilendirmeleri için her zaman benimle iletişime geçebilirsiniz. YouTube sayfamızı lütfen takip etmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.